Evet arkadaşlar, Galatasaray Eskişehir, Eskişehir nereden geldi lan aklıma?
Bir daha başla.
<laughs> Evet arkadaşlar, Galatasaray Gaziantep maçıyla beraberiz. Kerem'in de duasıyla başlıyoruz. Kerem dua ederek başladı. Güzel bir skor tahmini de söyleyeyim, hemen başlayalım. iki bir. Yani deplasmanda olduğumuz için öyle tahmin ediyorum. Evet Mert, sen ne diyorsun?
Arkadaşlar bugün dediğim gibi babamın Gaziantep, Gaziantep Galatasaray maçıyla beraberiz. Öncelikle başlamadan önce Gaziantep'i tekrardan depremden dolayı geçmiş olsun diliyoruz ve inşallah güzel bir lig geçirip geçirirler.
Aynen. Geçmiş olsun.
Onunla da şimdi buradan temennisini verelim. Ben vallahi Galatasaray'ın ama kolay bir galibiyet alacağını düşünüyorum bugün. Şahsen üç bir falan kazanacağını düşünüyorum en kötü. Bakalım izleyip göreceğiz. Videomuza da başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı ve hala like atmadıysanız videomuza da like atmayı unutmayın.
Stat da çok kötü ya. Baksana çamur lan stat.
Kanalımıza yaklaşık yüzde doksanlık kesim abone olmamış izleyenlerin. Eğer abone olursanız mutlu ederseniz iyi seyirler.
Harbi sağ çok kötü lan artık.
Lan saha çamur lan. Şuna bir şey yapsana ya lan, çamur
Sağ mı kötü?
Sağ çok kötü.
lan saha. Şuna bak.
Ya bu arada Mertens'i bu arada artık yavaş yavaş elinizden çıkartmanız gerekiyor gibi hissediyorum ben baba ya.
Bakacağız ya.
En azından Süper Lig'de oynattı sadece.
Araplar on lira veriyormuş. on lira verirse, iyi para ederse alır veririz ya.
Çok e, oyunun akışını yavaşlatıyor gibi geliyor bana ya.
Aynen aynen.
Hani genelde etrafında hızlı oyuncular var ya. Gaziantep bugün çok e, pozisyon bulabileceğini sanmıyorum.
Ya bilmiyorum ben niçin iki bir dedim. Ya deplasmandayız. Bir de Molde maçından da geldiler ya.
Yok baba.
Artı, sırtlarına taş taşıdılar.
Ben şahsen bu maçın en kötü üç bir biteceğine inanıyorum.
Ya hadi bakalım. Şu ağzından bal damlıyor da.
Galatasaray.
Değil mi?
Yok yani ger- gerçekçi düşünüyorum şu an.
<laughs> Hadi bakalım.
O sence kaç kaç olur? Nasıl skor?
Oğuz sen ne diyorsun? Kaç kaç?
Ben gol atamaz bence şey Gaziantep.
Antep. Bana da yani hani bence de atamaz. Hani ben yani bir tane pozisyon bulursa falan anca öyle atar diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Ve gol! İşte bu! Adamsın be!
Şaşırtmadım.
<laughs>
Şaşırmadım. Çok barizdi abi, belli yani. Antep iyi değil.
Kerem, ya Kerem'e de bu gol lazımdı ya. Vallahi bak. Hele şükür be. Dakika bir, gol bir. Vallahi
Tam
Offside var.
offside.
onu diyecektim. Offside mi ki diye de.
Offside mi var dedim. Offside.
Ha Mertens.
Bu arada Mertens pas da çok kötü ya. Nereye atmış la pası?
Mertens offside'a girmiş gibi la. Adam bir gol attı, şansına şuna bak.
Hani siz kimi tutarsınız baba?
Ya bir dakika şimdi başlarım Valencia'na ya. Yemişim Valencia'yı. Şu anda biz gol atacağız mı ona bakacağız. Hadi Tete oğlum, aslanım benim.
Anam lan.
Ana gene attı.
Yine attı da.
Vallahi attı.
Dur bakayım.
Kerem gene attı. Adam attı. Eğer bu sefer de yok derseniz. <laughs> Adamsın. İşte bu.
Bariz ya bariz. Bu maç çok kolay geçecek. Ben sana söyleyeyim.
Oh be.
Çok kolay bir maç bekliyor.
Bu kadar da kolay olmaması gerek.
Keremler, iki Kerem iyi mücadele etti.
Galatasaray kolay bir maç bekliyor. Ciddi söylüyorum.
Anlayamadıydım ben. Şu Kerem Demirbay açılsa bari ya. Adam oynamayınca açılmıyor ki abi o.
Ya bu, bu formayı verecek işte yeni transfere.
Dur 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 dur. Dur abi sakin ol. İtekleyip durma lan.
La oğlum ittirme lan.
Adamı itekleyip durma. Icardi.
Ay.
Baba vur! Ananı avradını.
Ne çok karambol oluyor lan.
Lan.
Ne oldu?
Offside'miş.
Ha offside'miş.
Çok karambol top oluyor baba.
İbine daha önceden kaldırsana. Millet birbirini sakatlayınca mı kaldıracağım bayrağı? Millet kafasını gözünü yarınca kaldıracak. Ha ne var lan? Ne yapmış adam?
Formayı çekmiş galiba.
Hiçbir şey yok. Ne yatıyorsun zınarıyorsun yerde?
Ani de burada güzel vurmuş.
Allah Allah. Bizim köylü Halime Ağa gibi hemen yattı yere.
Mertens oradaki... La vur la vur la!
Kerem vur lan! Aha penaltı. Penaltı lan!
Faul en başta faul var en başta.
Bir dakika diyor. Dur diyor. Bir dakika dur diyor.
En başta.
La bu var ya Digiturk'ün çanağına sıçar. Tamam burada da el yok.
Topu kontrol topu kontrol ederken eline değmiş bu arada.
Burada var. Burada, burada var bak.
Yok abi el yok.
Topu kontrol ederken eline değmiş.
İzle.
Hani abi baktık yok abi işte.
Aa burada.
Bak değdi.
Abi yine çarpıyor orada, ne yapacak bir şey yok ki onun. Adamın eli kapalı.
Aa, iyi de eli açık. Eli açık.
Adamın eli kapalı. Mert nasıl açık? Biraz dürüst ol ya.
Ne diyorsun? Oğuz bak Galatasaray çocuk da aynısını söylüyor.
Ya oğlum yapmayın Allah'ını seviyorsanız. Ha, eli böyle olsa tamam amenna diyeceğim.
E iyi de.
Adamın pozisyonu halinde o anda ister istemez.
İyi de. Sizinkiler lan o yalanlar da Kemer de Kerem Demirbay bile itiraz etmemiş.
Ya yapmayın ya, bırak ya.
Adam kendi pozisyonunda itiraz etmiyor hakeme.
Adam armutsa biz ne yapalım itiraz etmiyorsa.
Adam itiraz etmemiş, siz itiraz ediyorsunuz arkadaş.
Allah Allah. Biz görüyoruz burada işte. Görmesek tamam desene.
Bir şey yok.
Kamera.
Alın ya zaten maç garanti abi. Icardi'yi niye oynatıyorsunuz?
Ya ne bakan busu bu kombosu ya. Başlarım bakan busuna ya.
Bakan bu da hiç güven vermiyor.
Allah aşkına bakan busu ya. Gönderin gitsin ya.
Emin Bayram'ı koyun.
Vallahi ben istemiyorum ya şu Emir bayramına ya.
Emin Bayram'ı koyun.
Emir bayrammış. Tövbesi.
Emin Bayram'a küfür yasakmış. Baba o kadar çok seviyor ki.
Vallahi bak ben sana yemin ediyorum şuradan bir uçarım. Bak Allah belamı versin. Sakat elimle atlatıyor. Gaziantep var ya U E F A'da falan maça gitsin. Yemin olsun yalnız bizi almazlar ya.
Küfür ederler.
Almazlar ki zaten. Stadı kabul etmezler.
Evet.
Kerem zemzem suyu içiyor ben.
Ne zemzemi lan?
<laughs> Çok dindar ya Gülsüm, onun için espri yaptı.
Hayır, küçük bir şey böyle zemzem suları da var.
Olabilir bu arada. Zemzem suyu da içiyorlar.
E bize de yapmamış.
Ee, Mekke'de, Mekke'ye mi Medine'ye mi ne gittiydi ya. Belki getirmiştir su.
Gidebilir oğlum. Allah Allah.
Yok. Kerem çok dindar olduğu için öyle de şey yapıyorlar da mizah yapıyorlar da.
Kerem'e bir gol lazımdı ya. Yani kendine gelmesi için.
Evet evet. Sezon kiralık olduğunda hiç bunu görmedim ben.
Ama o sana bir şey söyleyeyim mi? Önemli olan mesele ne biliyor musun? Zaha ve Ziyech girdikten sonra da e, Ziyech falan Icardi dinleyecek mi ya da Kerem?
Vallahi dinlerse dinler abi.
Dinler çünkü golü o atacak.
Ben öyle bir şey yok. Ya niye dinlemesin ya? Adam suratsız diye dinlemeyecek diye bir tavır mı var ya?
Bazı oyuncular çok kibirli oluyor çok.
Ya olabilir ya. Adam şimdi suratsız görüyorlar ya. Adamı şey zannediyorlar, tamam mı?
Suratsız değil. Ama Zaha kibirli bir oyuncu baba.
Ya nereden anladın ya? Oyununu görmedik ya.
Nasıl?
Adam iyi de Crystal Palace'daki YouTube'da açtık onları seyrettiğimiz öyle değildi adam. Adam ağzından ateş çıkarıyordu yemin ediyorum.
Evet.
Ben oy, oynayışından bahsetmiyorum ki.
Allah Allah.
Kibir, kibirinden bahsediyorsan bana oynayışından bahsediyorum baba.
Ya nereden biliyorsun? Nereden anladın kibirli olduğunu hemen ya?
Halli hareketleri insanı belli eder.
Daha seyretmedik, adam Galatasaray'da maça bile çıkmadı lan. Lan biz seyretmeden bu Fenerlerin hepsi seyretmiş ha. Vallahi bak ya.
Çünkü onlara gidecekti ya.
He.
<laughs>
Lan ne kadar zorlarına gidiyor ya bu adamlar. Zaha gitmedi diye.
Aha aha.
Bir dakika dur, senin yüzünden gol atamıyor zaten.
Hadi hadi lan.
Hadi lan!
Hadi lan. Be.
Senin yüzünden adapte olamıyorum ya.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Galatasaray Gaziantep'e karşı bir sıfır üstünlüğü var.
Evet.
Ama ben şahsen Galatasaray'ın oyundan düştüğünü düşünüyorum son yirmi dakikadır falan. Çok aktif oynayamıyor. Çok fazla defansta hata yapmaya başladı. Rakip bulduğu pozisyonları da gole çeviremedi. Ama Galatasaray'ın da tabii o kadar gol pozisyonu var. Bakalım ikinci yarı izleyip göreceğiz. İkinci yarı görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Ee, ilk yarı pek güzel oynamadık ama ilk on beş dakika güzeldi. Sonradan biraz cozuttu. İnşallah biraz toparlar kendini de şu farkı açarız ya. Tek umudumuz o. Ya vallahi yemin ediyorum şu anki futbol vallahi bana hiç umut vermiyor ya.
Evet.
Vallahi vermiyor ya. Ya neye bu kadar zor zor kendilerini kasıyorlar anlamıyorum ya. Ya geçen seneki futbol bundan daha iyiydi ya.
Oo, güzel pas attı la.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ah, çok güzel gördü biliyor
Quaresma
Ya adam aslında var ya, yemin ediyorum güzel paslar atıyor ya.
musun? Vallahi var güzel de aldı ha.
Quaresma tarzı güzel pas.
Çok aynen çok güzel paslar atıyor
Evet.
Oğlum ben diyorum Angelino
ya.
Hadi lan ya.
aslında Angelino var ya tam on numara oyuncusu la.
Evet.
Ciddi söylüyorum bak, Angelino çok güzel paslar
Çok
Oğlum sol ayağı çok
atabiliyor.
güzel paslar atıyor
kuvvetli.
Ama defansif yönü çok
ya vallahi.
Hem sola hem sağa
kötü işte.
Vallahi bir şey söyleyeyim, yemin ediyorum Kerem'den daha cesaretli paslar atıyor.
güzel olması lazım. Sağ yok.
Adam trivela attı, Quaresma pası attı bildiğin.
Evet evet.
Güzel pas. Aslında Angelino ileri attı oynatabilir biliyor musun?
Ya teknik kapasitesi falan çok iyi adamın. Bak vallahi çok iyi.
Ama o da işte defansa çok açık ya.
Yani adama ayak uyduramıyor, uyduramıyorlar.
Evet evet.
Defansa çok açık oluyor işte. <laughs>
Ya bu zorla mı yapıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ben ya.
Baştan beri ama öyle.
Çok güzel, çok güzel.
Hadi lan hadi. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
İşte bunları istiyorum.
Offside olabilir.
Aha.
Hiçbir şey yok. At! At!
Gol! Icardi içime doğdu dedim.
Değil, değil.
Offside olabilir.
Offside.
Baş,
Yok ya, ne offside lan?
Ya git Allah'ını seversen ya.
Offside yok orada lan.
Ya.
Offside yok be.
başta, başta ben çünkü offside olabilir dedim de neyse.
Ya varsa bile kıl payı ya.
Offside yok be.
Başta offside olabilir dedim.
Adam ölmüş orada.
Offside yok ya. Var mı offside?
Ben var gibi gördüm.
Offside diyor.
Ben gördüm, yok diyor offside ya.
Vara, va, vara gittiler de.
Bir dakika.
Offside. Hem de boru gibi.
Offside ya.
Bak
Allah
Offside ya.
var ya, başta dedim ki boru gibi offside.
belanı versin ya. Vallahi offside ya.
Abi var ya, maçı çok güzel izliyorum ya.
Ulan var ya çok güzel geldi. Yemin ediyorum var ya çok güzel geldi.
Maçı çok güzel izliyorum var ya.
Offside ya.
Direkt anladım offside dedim yani en başta.
Offside ya. Ana.
Nasıl la?
Ha, bir dakika dur. Niye gol geçerli söyleyeyim mi? Çünkü bu taraftaydı. Anladın mı? Yani şeyde değildi, bu tarafta değildi. Ya şu çizginin bu tarafı var ya.
Ne, ne alaka?
Ha, anladın mı?
He.
Çizginin bu tarafındaydı.
Orta, bir dakika, orta sahanın arkasında mıydı ona bakacağım dur.
Ha.
Yok, onunla bir alakası yok.
Hayır canım aha.
Ha, şu bozmuş.
Ana ortada evet.
Şu beyazlı bozmuş, şu şu. Bu bozmuş. Adamsın be.
<laughs>
Ulan be, sevincim de boşa gitmedi ha.
Demek ki
<laughs> İşte bu. Şöyle yapalım dur lan.
demek ki hakemde, hakemde bir sıkıntı yokmuş.
<laughs>
Lan Icardi.
Gene Kerem Icardi attı.
Adam ya.
Oo.
Penaltı.
Penaltı.
Anam gene aldırdı penaltıyı vallahi.
Vallahi var ya. İnşallah Icardi'de bir şey yoktur.
Vallahi gene aldırdı penaltıyı ya.
Yatıyor. Ha kalktı tamam.
Bir şey yok oğlum, ne olacak?
<laughs>
O da penaltıydı ha.
Ee.
İyi indirdi çünkü diziyle vurdu şeye.
<laughs>
Bacağına vurdu diziyle. Ha, ayağına vurmuş, ayağına vurmuş gördün mü?
Oo. Evet.
Bak bak bak. Bak tam şurada ayağına vuruyor bak. Bak gördün mü?
Penaltı.
Ha burada ayağına vurmuş.
Ama
Icardi'nin de Inter maçında falan çok iyi hatırlıyorum. Hep atleti dışarı çıkarıyor. Bak. Hep beyaz.
Bak ayağını uzatıyor topa.
penaltı.
Bak, bak burada vuruyor ayağına, gördün mü?
Evet.
Dur. Ama penaltı değil ya bu da.
Ulan bir de atamıyormuş.
Atar.
Bakamıyorum.
En son Antep maçında bir şey yaptıydı la bu. E, neydi bunun
Antep değil ya. Antep miydi?
Panenka attıydı ya.
Ne oluyor lan? Hadi oğlum Icardi çak.
Ya Barış hadi git artık ya.
Barış ne yapıyor la ceza sahasının içinde?
Salak gibi.
<laughs> Ceza sahasının içinde diyor.
Oğlum top dönerse o da ona koşacak.
Tam da ceza sahasının içine giremez ki.
Girmiyor ki adam.
Girdi ya az önce, onun için itiraz ediyor.
Hadi Icardi. Ve gol! İşte bu! Mauro Icardi! İşte bu! Adamsın be! Of be! İşte bu.
<laughs>
üç bir dediydim, üç sıfır oldu bu arada.
Adamsın.
Babam öne geçince sakinleşti, kızmıyor artık.
Ama vallahi ben skor, ben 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 oyuna bakarım.
Yoksa dövecek bizi.
Yok oğlum, ben gerçek şeyleri konuştum.
Ben ben şu anki oyundan hala memnun değilim.
Babam sırf inat, gıcıklık olsun diye algılıyor. Yok, gıcıklık olsun diye algılıyor ama ben gerçekleri konuştum az önce.
Vallahi ne derse desin. Yok. Ben hala bak söylüyorum. Ben hala oyundan memnun değilim. İşte bu.
Ay!
Vallahi diyorum. Bak işte bu pasları istiyorum ben sizden.
Ay geliyor. Geliyor. Geliyor Kerem. Ya salak gibi vurma.
Ben sizden bu pasları istiyorum.
La ver.
Atarsın sen Kerem.
Attı artık.
Atarsın.
Attı lan.
Bu. İşte bu.
Attı lan. Attı.
Ben sizden bunları istiyorum. Bu ya. <laughs> İşte bak böyle paslaşmanızı istiyorum. Oh be.
Dakika yetmiş beş, dört sıfır.
Süper. Dakika yetmiş dört, dört sıfır.
Abi.
Bu Antep defans mal mı la, Kerem bomboş bırakmışlar orada.
Evet evet.
Niye öyle bir mallık yapmış? Şuna bak Kerem.
Aslında biraz kontrata çıkarken
Bak. Hayır aynı Antep. <laughs> Oğlum Kerem ne yapıyor orada bomboş?
Kerem bir an böyle tuttu kontrol etti ya. Dedim herhalde atamıyor.
Ya görmüyorum ya.
<laughs> Bak şimdi. Hayır.
Eliyle vurmuş.
Bak devam etti şu pozisyonu.
Bak eliyle vurmuş, gördün mü?
Ha, eliyle
Aa.
Eliyle vurmuş.
vurmuş la. Bu arada doğru.
O zaman gol değil.
Gol iptal. Ben Icardi'nin kırmızı kartını inceliyor diye gördüm
Neyden gol iptal.
Ama vermeye de bilir ya eliyle.
de.
Bak çünkü bak şeyle vuruyor.
Yok yok baba. Topun yönünü değiştiriyor. Direkt topun yönünü değiştiriyor. Topun yönünü değişiyor bak. Dikkatli bak. Hani eliyle vurup top yön değiştirmesi tamam.
Ama değiştirmiyor ki.
Top yön değiştiriyor la.
Az bir şey dokunuyor. Dur bakayım.
İyi ya adamın topu yönünü değiştirse bu tarafa mı değiştirir? Bu tarafa değiştirir. Bu kırm abi bu konu iptal etmesi
Bakalım.
Kaan Ayhan mı girdi la bu oyuna?
için
Bu kim lan?
Hayır. Eli verdi ya.
Topu yönünü değiştiriyor.
Ya pis şehirde faydan olsun be.
Topu yönünü değiştiriyor.
Aman da topun yönü bu tarafa değişmiyor.
Ulan var ya.
Bu tarafa değişmiyor, bu tarafa değişiyor.
Ulan var ya. Yine aynı yönde gidiyor yani.
Yok yok, topun yönü bu tarafa değişse tamam eyvallah.
Bu arada topu yönü direkt ters tarafa değişiyor.
Yok be, bir şey söyleyeyim sana, bu golü boşuna iptal etti vallahi.
Bence doğru bir karar bu.
Yani.
Neyse. Gene kızacağız bana ama bence doğru.
La adamım anlamıyor musun sana diyorum ki bak. Topun yönü e, Gaziantep'in kalesine doğru değişse tamam eyvallah doğru.
Baba, baba.
Topun yönü bu tarafa doğru değişmiş.
Bak şimdi. Bak şimdi adamın bak. Bak şimdi.
Ha gol olduğu için iptal ediyor.
Elim böyle, elim böyle, eli kaldırdım. Şöyle top vurduğu zaman
Bence bu karar yanlış. Bir tek Icardi'ninki de kırmızı karttı. Kusura bakmasın da sarı kart değildi o.
ha doğru, o kırmızı. Ona kırmızı verebilirdi doğru. Ha, işte.
Ne, ne o ne ya?
<laughs> Adam iş yemeğini yiyor.
Ne diyorsun ya? Anlamıyorum ki.
Keyfinde yani.
Halil aferin lan. Barış oradan değil, öbür taraf aradan verecektin.
Ya vallahi var ya.
Barış oradan değil, öbür aradan vereceğim
Barış.
Sağ ayakla değil
Barış.
Barış bir kere beni şaşırt be.
de sol ayakla verdi be.
Bir kere şaşırt lan. Bir kere şaşırt beni.
Yok yanlış yerden veriyor. Adam oraya niye koşturuyorsun?
Evet.
Aradan versene.
Yine hayır, onun yerine orta saha da boş.
Sağ ayağıyla değil de sol ayağıyla hiç
Orada ortada bir boş adam var. Bakan mı Halil mi biri boştu orada. Ona da verebilirdi.
Bakan buysa vermesi daha iyi olur da. Güzel.
Kaç kere oradan gol attın?
Ya arkadaş zorla gol yedirttirecekler bize ya. Allah Allah.
Baba sakin ol. Bitirdik bitti maç.
Dakika olmuş doksan üç. La hala zor şut çektiriyorlar heriflere ya.
Abi atsalar ne olacak? Kazandınız zaten.
Ya kazanacağı basın manyak ya, bu da kazandınız yok beş tane atsan olacak. Diyorum ki ben oyuna bakıyorum diyorum ya.
Tamam oyun maç bitti artık yani. Artık oyuna başlarda bakıyorum. Dakikadan sonra artık adamlar yorulmuş zaten. Buradan sonra iyi bir oyun bekleme.
Ya bu var ya yemin ediyorum ben bu yönetimi anlamıyorum. La arkadaş.
Vallahi
Oğlum Sacha Boey elinde mi top?
La eline değse sırtından geliyor adamın sırtıyla.
Saça değil, saça değil. Saça değil. Beyazlı adamın eli çarpıyor.
Yok yok.
Ama doğru evet.
Yok.
Şey sırtından geldiği için vermez.
Ya sırtından zaten eline değse ne olacak?
E, tabii canım. Evet.
Sırtından geliyor. Ya gördüğü bir top değil ki.
Evet, evet. Evet.
üç bir, üç bir dedim, üç sıfır bitti. Gene gene güzel bir tahmin
Ben sıfıra karşı dedim.
Evet arkadaşlar.
yaptım vermişim.
Galatasaray Gaziantep maçında üç sıfırlık galibiyetimiz de bitti. Ee, ben maçtan memnun değilim, işin gerçeğini söyleyeyim. Daha iyi olmamız lazım. Şampiyonlar Ligi'nde daha da iyi oynamamız lazım. Yani bu, bu oynayış bize yetmiyor. Acilen orta saha ve defansa acil adam lazım. Artık kimi alıyorsalar alsınlar. Evet sen ne diyorsun Mert? Ne diyorsun? Yorumların ne?
Ee, <laughs> Galatasaray bence de iyi oynamadı o kadar ama Icardi ve işte yani sonuca bakmak lazım.
Ha. Ha söyle.
Kazandı. Onun için Galatasaray'ı tebrik ederim. Güzel maç. Hakem de açıkçası birkaç tane tartışılan bir pozisyon var ama onun dışında yani güzeldi. Hakemin de öyle çok absürt saçma sapan kararlar olmadı. Güzel maçtı arkadaşlar. Galatasaray üç puan aldı. Tebrik ederim Galatasaray'ı ve e, taraftarları.
Ee, buraya kadar da videomuzda arkadaşlar. Videomuzu da beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın da Fener'in maçı var. Yarınki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kapat.